Merhaba değerli arkadaşlar, Din Öğretimi Genel Müdürlüğü YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet, siyer dersinde devam ediyoruz. Konularımızın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Bakalım bugün bizi neler bekliyor, neler konuşacağız birlikte. İlk başlığımız Mekke'nin fethi ve ardından Huneyn Gazvesi. Bu iki önemli başlığı konuşacağız birlikte. Fetih ne demektir? Mekke'nin fethi Müslümanlar için ne anlam ifade etmektedir? Önce bunlardan bahsedelim birlikte. Hudeybiye Antlaşması daha ikinci yılı dolmadan Kureyşliler tarafından bozulmuş ve bu durum Mekke'nin fethine zemin hazırlamıştı. Hazreti Peygamber büyük bir gizlilikle sefer hazırlıklarını başlattı. Burada gizlilik hedeflenmiş olması, gizliliğin üzerinde ısrarla durulmasının nedeni çeşitli insanların olası bir durumu başkalarına haber uçurarak bozmaya çalışması aslında. O yüzden bu gizliliğe çok önem veriliyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hicretin 8. yılı 10.000 kişilik bir orduyla Medine'den yola çıktı. Hazreti Peygamber gizlilik içerisinde Mekke yakınlarındaki Merrüz Zahran'da karargah kurdu ve ordunun haşmetini müşriklere göstermek için gece binlerce meşale yakılmasını emretti. Merrüz Zahran'a gelinceye kadar İslam ordusundan haberi olmayan Mekkeliler meşaleleri görünce şehrin çepeçevre sarıldığını anlayıp korkuya kapıldılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hazırlıklar tamamlanınca Zituva denilen yerde ordusunu Halid bin Velid, Zübeyir bin Avvam, Sa'd bin Ubade ve Ebu Ubeyde bin Cerrah komutasında dört kola ayırıp her birinin Mekke'ye gireceği yerleri tayin etti. Ardında da sakın savaşa girmeyin, saldırıya uğrayıp mecbur kalmadıkça kan dökmeyin emrini verdi. Küçük bir çatışma dışında İslam ordusu hiçbir mukavemetle karşı koyuşla karşılaşmadan Mekke'ye girdi. Hazreti Peygamber ashabıyla birlikte Kabe'yi tavaf etti. Ardından Kabe'yi putlardan temizledikten sonra orada namaz kıldı. Bu hareketle aslında hem şehri dört koldan sararak içeriye herhangi bir kan dökmeden, hiçbir çatışma yaşanmadan içeriye girmiş olması barışçıl bir adım olduğunu gösteriyor. Bununla birlikte putlardan temizleyerek Kabe'de namaz kılması artık burada putperestliğin yerle bir edildiği, artık burada İslam'ın emirlerinin geçerli olduğunu ifade eden bir hamle yapılıyor aslında. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Kabe etrafında toplanıp merak ve endişe içerisinde haklarında verilecek kararı bekleyen Mekkeliler için Resulüm sen af yolunu tut, iyiliği emret ve cahillerden yüz çevir emri gereğince umumi yani genel bir af ilan etti. Ve ardından bu şekilde Mekke artık fethedilmiş, Mekke'nin kapıları İslam coğrafyasına açılmış ve Kabe artık putlardan arındırılmış oldu. Ve sonrasında Huneyn Savaşı, Huneyn Gazvesi'nden bahsedeceğiz sevgili arkadaşlar.
8 Şevval Aralık 629 yani miladi ve hicri olarak ayrı ayrı söylemiş olalım. Hevazin ordusu ile İslam ordusunun karşı karşıya gelişi. Hevazin ordusunun kumandanı Malik bin Avf 14.000 askerle birlikte geliyor ve 70 ölü veriyorlar. İslam ordusunun kumandanı ise Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam 12.000 askerle savaşmakta ve 4 şehit vermekte bu harekat içerisinde. Taif çevresinde yaşayan Hevazin ve Sakif kabileleri Mekke'yi fetheden Müslümanlara ani bir saldırı düzenlemeye karar verdiler. Böylece Mekke'nin yeniden onların eline, himayesine geçmesine çalışacaklardı. Civardaki bazı kabilelerin de katılmasıyla Malik bin Avf komutasında bir ordu hazırladılar. Askerleri cesaretlendirmek ve savaş alanından kaçmalarını engellemek için kadın ve çocuklarını da orduya dahil ettiler ve Huneyn'de karargah kurdular. Huneyn'de artık savaş için pozisyon aldılar yani. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hevazin ve Sakiflilerin büyük bir ordu topladıklarını haber alınca Mekke'den düşmanın toplandığı mevkiye doğru hareket etti. Müslümanlar ilk kez sayıca üstün durumdaydılar. Bu nedenle böyle bir ordunun asla yenilmeyeceğini düşünüyorlardı. Ancak düşman askerleri vadinin iki tarafında pusu kurmuş Müslümanları bekliyordu. Bu fotoğrafta görmüş olduğunuz alan Huneyn Vadisi. Düşmanın varlığından habersiz olan Halid bin Velid'in komutasındaki öncü birlikler seher vakti ansızın düşman oklarına hedef oldu. Neye uğradıklarını anlayamayan Müslümanlar geri çekilmek zorunda kaldılar. Öncü kuvvetlerin geri çekilmesi İslam ordusunun dağılmasına neden oldu. Ancak Hazreti Peygamber'in çabalarıyla toparlanıp düşmana karşılık veren İslam ordusu düşmanı bozguna uğrattı. Çarpışmalar sonucunda düşman oradan kaçarak Taif'e sığındı. Hazreti Peygamber ordusuyla Taif'i kuşattı bu sefer. Taif surları burada görüyorsunuz. Taif'te Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşadığı haksızlığı ve uğradığı, çektiği hüznü, acıyı, sıkıntıyı hatırlayalım ve ardından bakalım burada neler oluyor. Etrafı surlarla çevrili eski bir şehir olan Taif'in muhasarası 20 günden fazla sürdü. Yani kuşatması. Müslümanlar mancınıkla kale duvarlarını yıkmaya çalışsalar da kaleyi fethedemediler. Müslümanlar Huneyn Savaşı'nda çok sayıda esir ve ganimet elde ettiler. Hazreti Peygamber ganimetlerin 5'te birini Beytülmal'e ayırarak geri kalanını savaşa katılanlar arasında paylaştırdı. Peki Huneyn gazvesinden alınacak dersler neler? Biraz bunlardan bahsedelim. Biliyorsunuz öncelikle sayılarına güvenerek kesinlikle bu savaşı kazanacaklarına güvenen bir Müslüman topluluğu var. Ardından püskürtülüyorlar ve sonrasında yeniden Allah'ın izniyle bu savaşı kazanıyorlar. Ama ne ders çıkaracağız bundan genel itibariyle?
İlk olarak Huneyn Gazvesi Kur'an-ı Kerim'de Müslümanlara bir ahlak dersi verme bağlamında zikredilir. Yani burada İslami bir hareket için bir şeye uğraştıklarında önemli olanın aslında sayı değil, amaç birliği olduğu ve bu anlamda ahlaki bir ders almaları gerektiği üzerinde duruluyor. Andolsun ki Allah birçok yerde ve Huneyn Savaşı'nda size yardım etmişti. Hani çokluğunuz size kendinizi beğendirmiş fakat sizi hezimete uğramaktan kurtaramamıştı. Yeryüzü bütün genişliğine rağmen size dar gelmişti. Sonunda gerisin geri dönmüştünüz. Sonra Allah Resulü ile müminler üzerinde sükunet ve huzur duygusu indirdi. Sizin görmediğiniz ordular indirdi de kafirleri azap etti. İşte bu o kafirlerin cezasıdır. Tevbe suresi 25 ve 26. ayetler. İkinci olarak bu savaş öncesinde Müslümanlar daha önce olduğu gibi Allah'a ve imanlarına güvenmek yerine sayılarına güvenmişler. 12.000 kişilik bir orduyu hiç kimsenin yenemeyeceğini düşünmüşlerdi. Savaşın başındaki bozgun bu düşüncenin yanlışlığını açıkça ortaya koymuştur. Üçüncü olaraksa Kur'an-ı Kerim'de bu bozguna bazı Müslümanların kendilerine çok güvenmelerinin ve böbürlenip övünmelerinin sebep olduğu ve daha sonra gerçekleşen zaferin Allah'ın lütfuyla gerçekleştiği bildirilmektedir. Şimdi bu konulara ilişkin sorumuzu çözelim ve sonra sizinle vedalaşalım. Hz. Peygamber'in Mekke'yi kan dökmeden fethetmek istemesinin en temel sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada muhtemelen en temel diye üzerine vurgu yapıldığı için soruların, yani buradaki şıkların birçoğu doğru ancak bize en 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 kapsayıcı olanını, en temel olanını soracak. Mekke'nin Hz. Peygamber'in asıl vatanı olması, tabii ki bu bir etken olabilir ama en temel sebep olamaz. Hz. Peygamber'in Mekke'deki akrabalarına zarar vermek istememesi, yine bu da sebeplerden biri içinde sayılabilir ama temel sebep asla olamaz. Mekke'nin harem bölgesi olması, bu bir dursun bakalım. Hz. Peygamber'in ordusunun yeterli gücü olmaması, ordu gayet güçlüydü. Mekkelilerin kalbini İslam'a ısındırmak istemesi, tabii ki bu da etkenlerden biri olabilir. Ancak burada en temel sebep üzerinde durmamız istendiği için Mekke'nin harem bölgesi olmasını işaretleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü harem bölgesi yani savaş alanı, Kabe'nin orada bulunması nedeniyle ve Kabe'nin Beytullah yani Allah'ın evi olarak nitelendirilmesi nedeniyle bu bölgede, Mescid-i Haram bölgesinde savaş, kan dökme vesaire bütün bunlar yasak olduğu için burada özellikle savaşılmamasına, herhangi bir şekilde kan dökülmemesine hususen dikkat edilmiş Peygamber Efendimiz tarafından. Ama elbette ki o da bir insan olarak kendi asıl vatanında böyle bir şeyin yaşanmasını istemeyebilir, akrabalarına zarar vermekten çekinebilir. Bunlar bir sebep olabilir içerikte ama en temel sebep olamaz. Çünkü burada öncelik her zaman için Allah'ın rızasını kazanmak. Allah'ın rızasını kazanmak için de harem bölgesi, yani bu tür olayların yaşanmasının yasaklandığı bir bölge olarak Allah tarafından seçilmiş olması burada çok çok önemli ve en temel sebeptir diyeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.
İnşallah ünite sonuna doğru yaklaşıyoruz. Farklı bir kazanım, farklı bir başlıkla yeniden karşınızda olmayı ümit ediyorum. Allah'a emanet olun.